Merhaba arkadaşlar, ferritin seviyemi sekizden üç yüze çıkartıyorum. üç ayda part iki ıspanak yemeği yapıyorum. Bolca C vitamini, bir adet portakalın suyunu sıktım. Pirincini ekledim, pişmeye alıyorum. Dalağımı pişireceğim, bir adet dalak. Buzlukta vardı. Tereyağını önceden kızartıyoruz. Üzerine dalağımızı ekliyoruz. Biraz tuz, kapağını kapat, sotelensin. Kabak, bolca potasyum kaynağı, yanına kabak ve protein için köfte ekledim. Fakat bu ıspanak yemeğini demirin emilimi için neyle tüketeceğiz? Çinko lazım. Çinko ne de var? Avokado ve tahinde. Evet, avokado salatası yapıyorum. Soğan ekledim, limonumu sıkıyorum. Yine C vitamini, tahini ekliyorum. Beraber tüketiyoruz. Süt, süt ürünleri yok. Yani yoğurt ve ayran yemekle birlikte tüketmiyoruz. Afiyetle.